Bu şehirdeki insanların ulaşım sorunudur. Ulaşımda insanların mağdur olmamasıdır. Yaşadığımız sıkıntıları gerçekten kabul ediyorum. Ve en fazla üzülenlerden bir tanesi de benim. Günlerdir uykularım bu konuda kaçmaktadır. Ancak yasa dışı herhangi bir şey yapmamızın da mümkün olmadığını herkesin bilmesini ve kabul etmesini istiyorum. Biz halkımızı mağdur etmemek için otobüslerin sefere çıkmadığı günden itibaren acilen bulabildiğimiz, şehirde bulabildiğimiz ama şehrimize hiç yakışmayan servis otobüslerini devreye soktuk. İnsanlarımız mağdur olmasın diye de insanlarımızı ücretsiz taşıdık. Daha sonra bir kısa bir dönemli bir ihale yaparak şehir içi taşımacılığına daha uygun kaç tane otobüs bulabilirsek aldık. Tabii ki bu pazarda satılan elma, armut veyahut da peynir değildir. Yani hemen istediğiniz kadar, istediğiniz anda, istediğiniz türde, istediğiniz tipte, istediğiniz modelde otobüs bulmanız mümkün değildir. Gönül isterdi ki son model 0 kilometre en iyi otobüsleri Gaziantep'e getirelim. Çünkü Gaziantep halkı her şeyin en iyisine layıktır. Ancak bulabildiğimiz şu anda 27 tane Ankara Belediyesi'nde daha önce çalışan şehir içi otobüsünü aldık. 13 tane de bizim elimizdeki otobüsleri bunlara ilave ettik. Ve şu anda 40 otobüsle şehrimizdeki ulaşım sorununu nispeten çözdük. Tam çözdük diyemiyorum. Bunun yanı sıra yeni otobüs alım için ihalemizi hazırlamaktayız. Tabii ihale yasasına tabi olduğumuz için hemen karar verip, ihaleye çıkıp, otobüsleri alıp, teslimini yapıp, devreye sokmak bir süreç gerektirmektedir. Biz bu sürecin en kısa sürede olması için Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü ile temaslara geçtik. Oradan aldığımız yetkiyle süreci nispeten kısalttık. Daha sonra Kamu İhale Kurumu'ndan da bu konuda bir destek isteyeceğiz ki her şeyin yasalara uygun olması için. Bizim 3 gündür şehirde gözlediğimiz ulaşım konusunda artık insanların eski sıkıntıları çekmediği noktasındadır. Bu işin tamamen bitmesi için 100 yeni otobüsümüz devreye girmesini beklemekteyiz. 100 otobüsle birinci sınıf otobüsçülük hizmeti vermek şartıyla tertemiz giyinmiş personeli, hatta erkek veya bayan hostesleri, yaşlı insanların binmesine inmesine yardımcı olacak, çocukların inmesine binmesine yardımcı olacak yeni bir model geliştirmek için çalışıyoruz. Bugüne kadar verdiğimiz sözlerin hepsini yerine getirdik. Yerine getirmeye de devam edeceğiz. Ama 3-5 kişinin menfaati bozulacak diye bu şehrin insanların ulaşımındaki rezalet çekmesine de asla göz yummayız. Yummadık, yummamaya da devam edeceğiz. Ama hiç kimse bizden kanunlar çerçevesi dışına çıkarak bir işlem yapmamızı beklemesin.
Otobüslerin yaşadığı süreç çerçevesinde bazı kişilerin, bazı kötü niyetlerin kışkırtmasıyla şoförlerimiz yanlış bir takım davranışlar yapmışlardır. Kendileriyle yaptığımız birebir görüşmelerde yaptıklarının yanlış olduğunu kendileri de kabul ettikten sonra otobüslerimizi serbest bırakmışlardır. Otobüsler kamunun malıdır. Kimsenin otobüslere el koymaya hakkı yoktur. Otobüslerin anahtarlarını saklayarak, otobüslerin yedek anahtarlarını vermeyerek otobüsleri engellemek, sorunun çözümünü geciktirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Otobüsler ne kadar geç elimize geçerse o kadar geç devreye girer. Biz bu arada mahkemeye müracaat ederek 86 tane otobüsümüzün ne durumda olduğunun tespitini istedik. 15 gün süren mahkemenin 15 gün süren tespitinin sonucu üzülerek söyleyeyim ki son derece vahimdir. Mahkeme tespit tutanağında 86 otobüsün hiçbir tanesinin şu anda çalışacak durumda olmadığı tespit edilmiştir. Otobüslerin tamamında hasar olduğu tespit edilmiştir. Bu hasarın giderilmesi için de bir ihale süreci gerekmektedir. Aşağıdan mavi dosyadan mahkeme şeyini getirsene. Benim masanın üzerinde duruyor. Arkadaşlar onu okumak istiyorum. Bu çerçevede uzun ince bir yol gibi görünmektedir. Şu anda şoförlerimizin anlayışıyla otobüslerdeki işgal ortadan kalkmıştır. Anahtarları teslim edilmiştir. Otobüsler makine sanayi tesisine çekilmiştir. Şimdi bir ihale hazırlamaktayız. Bu ihaleyle otobüslerin bakım ve tamirini yaptıracağız. 86 tane otobüsün bakım ve tamiri takdir edersiniz ki 3 günde olacak bir iş değildir. Bunlar otobüslerin bakımı, tamiri yapıldıktan sonra yeni otobüslerimizle birlikte Gaziantep'te herkesin imreneceği bir otobüsçülük hizmeti, ulaşım hizmeti verileceğini de şimdiden vaat etmek istiyorum. Bugüne kadar verdiğimiz bütün sözlerin arkasında durduk. Bunun da arkasında duracağımızdan kimsenin bir şüphesi olmasın. Sizin eğer bir sorularınız varsa onları da cevaplandırmak istiyorum.
Başkanım, mevcut
Şöyle isterseniz tek tek devam edelim.
şoförlerin durumu ne olacak?
Şimdi onu söylemek istiyorum. 2886 sayılı yasa çerçevesinin dışına bizim belediye olarak çıkmamız mümkün değildir. Bir müsaade ederseniz önce size 86 otobüs için tek tek mahkemenin tespit ettiği raporun sonucunu okumak istiyorum. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin otobüs işletme işini verdiği Kevser AŞ ve bu işin uygulayıcısı olan otobüs şoförlerinin 86 adet otobüse vermiş oldukları zarar tarafımızdan 16.10.2007 tarihinde mahkeme huzurunda ve uzman olan makine mühendisi bilirkişiler tarafından tespit edilmiş olup bilirkişilerin 15 günlük çalışma sonucu hazırladıkları rapordan anlaşıldığına göre hiçbir otobüs şu an trafiğe elverişli değildir.
Üzerine basarak tekrar söylüyorum. Bilirkişilerin hazırladıkları rapordan anlaşıldığına göre 15 günlük çalışma sonucu otobüslerin şu an hiçbir tanesi trafiğe çıkmaya elverişli değildir. Tam anlamıyla trafiğe çıkabilmeleri için gerekli bakım ve tamirat sürelerinin 1 veya 2 ay sürebileceği belirtilmektedir. Bu bazı kişilerin mağdur olduğu hep söyleniyor. Esas mağdur olan birinci Gaziantep halkıdır, ikinci de Gaziantep Belediyesi'dir. Tabii ki bizim bunları ihalesiz tamir ettirme imkanımız yoktur. Çünkü sonuçta biz kamu kuruluşuyuz. Bu işe zarar verenlerin hepsinden bunun tazminatı talep edilecektir. Bundan da kimsenin bir endişesi, bir şüphesi olmasın. Tabii ki bu arada İsmail Bey'in sorusuna dönmek istiyorum. Yasalar çerçevesinde şoförlerimizi asla mağdur etme gibi bir niyetimiz yoktur. Çalışan insanların hepsi başımızın üstünde yeri vardır. Yasalar çerçevesinde gereken neyse o yapılacaktır.
Sayın Başkan, yeni alınacak otobüslerle beraber tekrar bir özelleştirmeye gidilecek mi yoksa belediye bünyesindeki Gazi Ulaş devreye mi sokulacak?
İşte zaten püf noktası burada. Şimdi herkes şunu zannediyor. Baştan beri biz bunu hep anlatmaya çalıştık. Zannettiler ki bu mevcut kiralama işi hüsranla sonuçlanırsa, Kevser veya şu firma veya bu firma iflas eder giderse, bu iş yürümezse geri eski düzene dönülür. Ama böyle bir şey mümkün değil yasal olarak. Belediye kendi şirketi dahi olsa, Gazi Ulaş şirketi dahi olsa ihalesiz hiçbir şekilde otobüsleri vermesi mümkün değildir.